bin dokuz yüz seksen sekiz Venedik Film Festivali'nde büyük beğeni toplayarak Gümüş Aslan Ödülü kazanan film, hakkında hiçbir şey bilmedikleri babalarını aramak için kaçak yollardan Almanya'ya gitmeye karar veren iki Yunan kardeşin hikayesini konu alıyor. Vula on dört, Alexandros ise beş yaşındadır. Başlangıç sekansında Vula ve Alexandros'un annesini görmüyoruz. Sadece sesini duyuyoruz. Bu sahneyi izlerken kardeşlerin yalnız olduğunu, onların hiç kimsenin umurunda olmadıklarını düşünüyoruz. Yönetmen filmin başında söz konusu babanın gerçek olmadığını izleyiciye açıklıyor. Çocukların dayısından Vula ve Alexandros'un annelerin gayrimeşru gönül ilişkilerinin sonucu dünyaya geldiklerini, dolayısıyla inandıkları baba figürüne ait her şeyin yalan olduğunu öğreniyoruz. Bu erken keşif bir film için risk unsuru olsa da çocukların tüm masumiyetleriyle söylenenlere aldırış etmeden babalarını bulma arzularına devam etmeleri ve yetişkin dünyasının çiğ atmosferinde çıktıkları sislerle örtülü yolculuk ustaca işleniyor. Vula ve Alexandros söylenenlere aldırış etmeden anneleri tarafından söylenen başucu masallarından tanıdıkları ve babalarının izini bulmak için umutsuz bir yolculuğa çıkarlar. Vula'nın sesinden hiç görmediği babasına yazdığı dokunaklı mektubu dinleriz. Sevgili baba, yazıyoruz çünkü gelip seni bulmaya karar verdik. Seni hiç görmedik ve özlüyoruz. Her zaman senin hakkında konuşuruz. Anneciğim gittiğimiz için üzülecek. İçinin derinliklerinde onu seviyoruz. Yapmadığımızı sanma ama hiçbir şey anlamıyor. Nasıl göründüğünü bilmiyoruz. Alexandros her türlü şeyi söylüyor. Senin hakkında rüyalar görüyor. Seni çok özlüyoruz. Bazen okuldan eve giderken arkamda ayak seslerini, ayak izlerini ve bakmaya başladığımda kimse olmadığını duyuyorum. O zaman kendimi çok yalnız hissediyorum. Size yük olmak istemiyoruz. Sadece seni tanımak istiyoruz ve sonra tekrar gideceğiz. Cesur ve saf ana karakterlerimiz orada, kimi zaman sislerle çevrili, kimi zaman sağanak yağmur altında, yabancısı oldukları bir dünyanın savaş alanında birçok zorlukla karşılaşır. Bulaşık yıkama karşısında bir somon ekmekle yetinirler. Vula bir kamyon şoförünün tecavüzüne uğrar. Yolda onlara umut olabilecek tek bir insan, tiyatro ekibinin üyesi Ortesis, o bile beklentileri karşılayamaz. Sonunda kardeşler, kardeşler kaderleriyle yüzleşmek için yalnız oldukları hissi ağır basar. Vula bir ara korktuğunu itiraf eder. Fakat erkek kardeşi onu rahatlatır. Sakinleştirmek için ona yeterli zamanlarının olacağı her zamanki hikayeyi anlatmaya devam eder. Başlangıçta karanlıktı, sonra aydınlıktı. Bir yolculuk başka bir şey arasanız bile kendinizi bulmak için bazen en iyi yoldur. Yunan yönetmen Theo Angelopoulos'un filmi iki kaçak çocuğun izini sürer. Vula ve Alexandros yolda yaşamın acı gerçeklerini, zulüm, şiddet, açlık ve hayatta kalmak için kaba mücadelenin yanı sıra arkadaşlık ve ilk romantizmin ya da aşkın doğuş hallerini öğrenirler. Baba arayışı iki çocuğun yetişkinliğin çetin atmosferine zorlar. Vula ve Alexandros bu acımasız yolculuklarında çocukluk masumiyetiyle ergenlik sancıları arasında acı tatlı bilinçlerle yüzleşirler. Yönetmen masum iki çocuğu yetişkinlerin hem kötü hem de iyi taraflarını kendi gözleriyle deneyimleyen ve gören olgun insanlar olarak göstermeye odaklanıyor. Theo Angelopoulos bu yapım hakkında babalarını arayan iki çocuk hakkında değil. Bu hayat Hayata başlayan bir yolculuktur. Yolda her şeyi öğreniyorlar. Sevgi ve ölüm, yalanlar ve hakikat, güzellik ve yıkım. Yolculuk, hayatın hepimize verdiği şeye odaklanmanın bir yoludur şeklinde konuşur.